Ain't going backwards now. Ain't doing retrograde, ain't doing retrograde.
Aleyna Tilki katıldığı bir ödül töreni çıkışı "İşte Bu Benim Masalım" adlı dizideki partneri Cemal Can'la kameralara takıldı.
Muhteşem ikili yine bir arada mı diyelim Aleyna Hanım?
Efendim?
Cemal Can'ı da görünce dedik muhteşem ikili yine bir arada mı?
Evet ya, gerçekten muhteşem ikili oldu. Süper oldu Cemal Can'la. Aynen. <laughs>
<laughs>
Londra'dan dönen Tilki İngilizce şarkısı Retrograde'le hedeflediği noktaya ulaştığını söyledi.
Zaten sektörel bir geri dönüş bekliyordum ben bu şarkıyı yaparken. Yani dünya sektörüne Aleyna'yı tanıtmaktı amacım. Başlangıçta tüm dünyaya değil, dünya sektörüne Aleyna'yı tanıtmaktı. Bunu da yapmış olduk aslında. Şu anda çalışmak istediğim tüm ünlü prodüktörlerle dünya çapındaki çalışıyorum. Dünya çapında taklit edilebilir biri olmaktı zaten. İnsanlar hani tekliğimi göstermek de zaten çok büyük dünya markaları da benim klibimi çorlamışlar. Haberiniz vardır. Sektöre girdiğimi taklit edildiğimden anlayabilirler. <laughs> Çok egoist konuştum şu an ama yok yani şimdi o yüzden de değil ama gerçekten istediğim prodüktörlerle çalışmak için de bu şarkı. Çünkü şarkının kreditleri çok efsaneydi. Dua Lipa, Kofi, Sarah Hudson, Diplo. Onların krediti sayesinde çalışamadığım sanatçı kalmadı. Bir tek Calvin Harris falan kaldı ama o da artık birkaç ay olur. <laughs>
Başarılı şarkıcı "Kendi özgüvenime ben de gülüyorum" dedi.
Ben de şu an özgüvenime gülüyorum. Neden? Bilmiyorum bak. Çünkü biliyor musun? Kameraya ne zamandır konuşmuyorum ya, şimdi sürekli stüdyodayım falan. Bir anda ışıklar üstüme gelince bir star olduğumu hatırladım. <laughs>
Aleyna Tilki, Cemal Can'la her zaman çalışabileceğini belirtti.
Cemal Can her zaman benim hayatımda zaten.
Hı hı.
Ama iş olarak olur mu bilmiyoruz şu anda. Bize teklif gelmeden bilemeyiz.
Peki kendinizle alakalı oyunculuğa bakış açınız nedir?
Bir daha bilmiyorum yani yapar mıyım bilmiyorum.
Çok zor şartlarda çalışmıştınız en son.
Çok zorlu ama yani Acun yine bir bomba patlatıp da hani gel bir şey de oyna derse bir onu kıramam bu arada yani. <laughs> Yoksa yapacağım bir şey değil yani.
Çok red ha. Oyunculuğun
Dizi setinde kas spazmı geçiren Tilki, oyunculuğun şartlarının çok zor olduğunu vurguladı.
eleştirilerden dolayı mı yoksa oyunculuğun şartlarından dolayı mı yapmak istemezsiniz?
Emrah Karaduman'da da bir yeni bir şarkı.
Şartlarından dolayı tabii ki oynama hali çok özel, çok kutsal bir şey.
Hı hı.
Ben de ayak uydurmaya çalıştım bu hale. Ama o şartlar beni... Ben stüdyoda 24 saat geçirebilirim ama şarkı yaparken ya da şarkı söylerken. Ama birinin yönettiği beni, bir yönetmen, hani biri beni yönetirken sürekli istenileni yapmak bana göre değil. Yani sevgili Kıvanç Baruönüm, hayatımda tanıdığım benim en iyi yönetmen, birebir. Çok da başarılı. Ona değil lafım. <laughs>